Merhaba arkadaşlar, Kaan Yamuk'la bir Hunger Games veya Survival Games videosuna hoş geldiniz. Ee, ikinci bir Hunger Games videosu tabii. Önceki biraz acele oldu. Bu aceleye gelmeyecektir. İnşallah. Oyunun başlamasına yüz altmış saniye diyor. Neyse. Bu seriden çok video gelecek. Ee, başlıyor. Diğer seriyle de diğer serilere de başlayacağımı söyledim. Ee, bir de ne vardı? Başka bir şey yok. Evet, e, başlasın artık. Bunu mu yazıyorduk ne? Ha, oyun zaten başlıyor. Üf, yüz saniyede çok fazla, videoyu biraz erken başlattım. Neyse. Skinime bakın siz de. Siz böyle skin gördünüz mü la? Alın size popo sallıyorum. Neyse. Ee, doksan saniye. Ee, oha lan, arena ne çabuk doldu. Hadi şuraları da doldurun da beş saniye olsun. Hadi lan. What the low. Oyun şu su kadar <laughs> saniye başlayacak. yetmiş. Su kadar. Sesim biraz az geliyor, farkındayım. Ee, biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü gece oldu. Siz yazılara bakmayın. Kötü kötü, kötü şeyler yazıyorlar. Server'ın ya neden banlamıyorlarsa ben anlamadım gitti. Hadi elli saniye, öf be öf. Öf öf. Başlasın. Başlasın. Ay, vururken çok çok tipsizleşiyor adam. Kola bak ya, kola bak. Kola bak. Neyse. Lan başla hadi, başla başla. Şikayet edeceğim bu server'ı. Oyun hemen başlamıyor diye. on. Son on saniye. Son beş, dört, üç, iki, bir. Hadi, hadi koşacağım. Of, hadi boş ver. Sen git. Git.
Hadi Hasan. Hadi koçum. Sen yürüsün. Hadi yavru, nereye açıyordu? Of. Burada bir yer açılmıyor muydu? Hatta şurada bir yerde de girişi vardı. Aha. Ne açıl lan? Kapı nerede? Burada açılan bir yer var. Aha, chest. Bu map'ı pek fazla hatırlamıyorum. Ondan. Oha. Ne ara aldınız? Hayır. Gelme. Daha bir tane bile item'ım yok. Burada değil miydi? Aha, burada ya. Biri devreyi bozmuş. Geliyor. Kaç. Kaç. Burada tuzak var. Öf, koşamıyorum. Oha, kaç ki kaç kişi benim peşimden geliyor lan böyle? Ananı! Aa! Oha, öldü. Yuppi. <laughs> Şansa bak. Vay be, oha. Ya yok. Hayır hayır. Çıkmam lazım benim buradan. Anca Ender Pearl atacağız. Başka çare yok. Şuraya tak bari. Ne oluyor lan? Oha. Evet. Bu videoda fiyaskoyla sonlandı. <laughs> Mecburen koyacağım. Ee, bu Hunger Games videosundan da Survival Games videosundan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hatadan dolayı özür dilerim. Server'ın mallığı işte. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Hiçbir şey unutmayın. Bye.